Siyah Yıldızlar olağanüstü bir albüm. Altyapısı sağlam, müthiş etkiliyor insanı. Albümü dinlemeye başladığınızda sizi siyahlığın içine çekiyor sanki. Ve o karanlık içinde çok renkli bir serüvende kayboluyorsunuz. <laughs> Bu adam bile albüm beğenmiş ya, harika.
Şüphen mi vardı?
Hayır. Tabii ki hayır. Başaracağını biliyordum. Seninle gurur duyuyorum. Hayatına misafir olduğum her an için sana teşekkür ediyorum. Beni tekrar kabul ettiğin için. Benim yanımda olduğun için.
Dayı, dayı biz geldik.
Dayı, dayı geldi.
Çocuklar yavaş. Yavaş. Hay Allah'ım. <laughs>
Dayıcığım.
Hoş geldiniz.
Dayıcığım.
Hoş bulduk.
Ne haber aslan parçaları?
İyilik.
Hmm.
Hmm.
Adadan döndük artık, hep buradayız.
Canım.
Canım.
Oo, yandık desene.
Ne zaman geldiniz?
Bu sabah duramadılar evde. İlle dayımlara gidelim diye tutturdular.
Yapma dayı.
Çok mu özlediniz dayınızı?
Hayır, havuza girmek için gelmek istedik.
Aa, Tolga çok ayıp.
Ha. Gel hadi. O zaman üstünle başınla gir de gör gününü.
Yapma dayı, yapma, yapma dayı. Da, dayı bırak beni.
Sen de gel bakayım. Gel buraya.
Hayır. Aa.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gel gel.
Aa.
Ya dayı yapma ya.
Beni özlemezsiniz ha?
Ee, nasılsınız?
Şimdi görürsünüz siz.
Harika.
Tamam dayı, özledik, özledik.
Kenan'ın morali çok iyi.
Hı hı.
Hayat güzel, her şey yolunda.
<laughs> Aman maşallah maşallah.
Tolga gel buraya. Gel dedim sana. Gel.
Ya yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gelin buraya. Gel diyorum. Ben şimdi yapacağımı biliyorum.
Canım benim. Ağlama kızım. Ağlama canım, ağlama. Tatlım benim, ağlama.
Tel sarar kızım, tel sarar. Tel sarar kızım, tel sarar. Tel bulamazsan ne sarar? Hmm. Bebişim hadi uyu. Hadi uyu aşkım.
Melek nerede?
Odada. Yine uyudu.
Güneş yordu tabii.
İştahı da yok. Doğru düzgün bir şey yemedi bugün. Hasta falan olmasın da.
Yok canım. Sıcaktandır sıcaktan. Bende bile iştah bırakmadı bu hava.
İsabet.
Duyuyorsun değil mi? Yediğimde bile gözü var bu kadının.
Senin sağlığını düşünüyor Hasan abi.
Aman avukatlığı bırak da işine bak. Hadi götür şunları götür. Müşteriler yemek bekliyor hadi.
Götür hadi götür.
Buyurun levrekleriniz.
Çocuklar hadi gelin.
Ufaklıkların köfteleri de geliyor.
Patates kızartması da istemiştik.
Hemen.
Ee, pardon, siparişlerimiz?
Şimdi çıkıyor.
Tamam.
Buyurun. Oturup da okuyun.
Affedersiniz.
Hüseyin Kenan'ın C D'sini aldın mı?
Hmm, aldım. Çok güzel. Bayıldım.
Çok üstüne gittiler bir ara ama iyi toparladı.
Karısının sayesinde. Destek çıktı. Aferin. Ayrılıyorlar mayrılıyorlar diyorlardı ama bak yalanmış.
Magazincilere inat yapar gibi. <laughs> Şunlara bak, bayılıyorum vallahi.
Ay çok güzel kadın. Çok.
Yavaş yavaş.
Hayır hayır ben ben ben.
Çocuklar. Aa, kime söylüyorum? Allah Allah.
Rahat bırak çocukları.
Afife çay.
Alırım.
Adada iyice şımardılar. Söz dinlemez oldular vallahi.
Paşalar nasıl?
İyi. Döndüler onlar da. Beraber döndük.
Artık hiç dönmezler zannediyordum ben.
Hummalı şekilde seçime hazırlanıyor. İmajını filan da değiştirmiş. Teşekkür ederim. Bir orduyla dolaşıyor neredeyse.
Yine şirketten arıyorlar.
İşine bak sen.
Affedersiniz.
Tamam.
Efendim?
Ben bineceğim ya.
Suda şaka yapmayın
Ya
Ya bir
çocuklar.
bıraksana.
ben de bineyim az.
Ya bırak. Ya benim sıram daha bitmedi.
Bana ne?
Ya çekilsene.
Adayı bir göreceksin. Bütün restoranlarda senin albümün çalıyor. Yıkılıyor ortalık. Dayım Cemil için çok endişeleniyor. Perişan. Bir görsen bırakmış kendini. Bütün yaz evden çıkmadı. Ruh gibi dolanıp duruyor.
Lamia'dan bir haber var mı?
Anma şunun adını Allah aşkına.
Haber var mı?
Cemil çok aramış, yok. Aman neredeyse nerede? Otursun oturduğu yerde. Kimseye bulaşmasın. Bizden uzak olsun. Cemil'i de harap etti. Uğursuzluğunu taşımasın yine buralara.
Ya atma. Ya atmasana.
Atlarım.
Ben arabada sizi bekliyorum efendim.
Geliyorum.
Çantanızı alayım ben.
Cemile göz kulak olun. Doğru dürüst bir şey yemedi gene bütün gün.
Ben doyururum onu, siz merak etmeyin.
İstanbul'a gidelim dedi dedi durdu. Yine bitki gibi oturuyor yukarıda.